Yani bu çok açık bir şey. O çok açık. Onu söyleyeyim size. Bazı şeyler asgari müşterektir ve kutsaldır. Yani Kemalizm kutsaldır. Laf eden elenir. Şu anlamda kutsaldır tabii. Şimdi hemen baktılar Allah Allah falan, onu demiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir düsturdur ve bu düsturun çok uzun ömürlü olduğu ispat etmiştir kendini. Yani ne Leninizm kaldı ortada, ne Nazizm, ne Mussolinizm. Ama Atatürk hala yaşayan bir şey. Ne desem boş. Başınız sıkışınca Anıtkabir'e koşuyorsunuz. O zaman sahip çıkın kardeşim. Anıtkabir'e yürümekle olmaz bu iş. Bir kere partilerin düsturu amali bu olacak. Kemalist misin? Kemalistsin. İmtihanı geçiyorsun. Ondan sonra görüşelim başka programlarını. Çok açık. Ne olursan ol. Bu kadar açık bu. İkincisi, bu Türk vatanının, Türklerin son vatanı olduğu, gidecek başka yeri olmadığımız ve bunun üzerinde durmamız, bunun bize bir arz-ı mev'ut olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Bunu kabul etmeyen heriflerin bu memlekette iş tutmaması gerekir. Bunu kabul edeceksiniz.